Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sıfırdan Kolay Arapça derslerimizin ikinci kitabındaki ikinci dersimize başlamıştık ve bu ikinci dersimizdeki evet El-Kaidetün Nahviyyetü ki nahiv dil bilgisi kuralına gelmiştik. El-Emsiletü örnekler dedik. Burada üç tane bize örnek cümle vermişti. El cümletül ula, el cümletül saniyetu, el cümletül salisetu. Birinci cümle, ikinci cümle ve üçüncü cümle. Birinci cümlemiz Dahale Ahmedül funduka. Ahmet otele girdi. Dahale fiil, Ahmedu fail, el funduka mef'ulün bih. Yukaddimul funduku ta'ame. Yukaddimu sunuyor. El funduku otel, et ta'ame yemeği sunuyor. Evet, fiili muzari, fail ve mef'ulün bih. İmle'il bitakate kartı doldur. İmle fiil, emir fiil. El bitakate mef'ulün bih. Eşşerhu izah. Unzur fil cümeli selâsi sabikati. Geçen üç cümleye bak. Tecid enneha tebde'u cemi'an bi fi'lin, hepsinin fiil ile başladığını bulursun, görürsün. Ve kullu cümletin min hâzil cümeli, bu cümlelerden her biri evet tüsemma cümleten fiiliyeten, fiil cümlesi diye ne yapılır? İsimlendirilir. Evet, geçen üç cümleye baktığımızda evet hangi o cümle? Şu görmüş olduğumuz. Bunlara baktığımızda vakitte hepsinin fiil ile başladığını görürüz ve her bir cümle de cümleyi fiiliye, fiil cümlesi olarak isimlendirilir. Unzur ba'de zâlike fil cümletil ula, birinci cümleye. Bundan sonra birinci cümleye bak, unzur bak. Ba'de zâlike bundan sonra fil cümletil ula, birinci cümleye bak. Tecid enneha tebtu bi fi'lin, o cümlenin fiil ile başladığını görürsün. Ki yasifu amelen temme fil madi. Fiili mazi, mazide, geçmişte mazide, mazi zamanda, geçmiş zamanda evet meydana gelmiş bir işle vasıflandığını görürüz. وَلِذَٰلِكَ يُسَمَّى هَذَا الْفِعْلُ فِعْلًا مَاضِيًا. Bundan sonra bu fiile, bundan dolayı bu fiile fiil mazi denir. Çünkü geçmiş zamanı, geçmiş zamanda olan bir iş ile ne yapıyor? Niteleniyor, vasıflanıyor.
Unzur fi fil cümleti thaniyeti, ikinci cümleye bak. Evet. Tecid enneha tebte'u bi fi'lin. Baktığın vakitte ikinci ikinci cümleye bak ki iki cümleye baktığında tecid enneha tebte'u bi fi'lin, bir fiille başladığını bulursun, görürsün ki yasifu amelen, bir işi niteliyor. Yetimmu vakte tekellümi, evet, konuşma vaktindeki olan, konuşma vaktinde tamamlanan bir işi, evet, bir fiili konuşma vaktinde tamamlanan bir amel, bir iş ile vasıflanan bir fiil ile başlıyor. Ve yusemma hâzel fi'lu, bu fiil isimlendirilir. Fi'len mudari'an, fiil mudari de isimlendirilir. Unzur fil cümleti thâliseti, üçüncü cümleye bak. Tecid enneha, evet, sen bulursun ki o üçüncü cümle tebte'u bi fi'lin, bir fiil ile başlıyor. Yutlabu bihil mütekellimu, konuşanın talep ettiği amele şeyin ma, bir şeyi yapmayı. Yani mütekellim, konuşan kişinin bir şeyin yapılmasını kendisiyle talep etmiş olduğu bir fiille başladığını görürsün, bulursun. Ve lezalike, bundan dolayı kendisine talep olduğu için bu fiilde yüsemmâ hâzel fi'lu, bu fiil isimlendirilir. Fi'le emrin, emir fiili isimlendirilir. Unzur meraten uhra fi hâzihil cümeli, bu cümlelere bir kere daha bak. Tecid, bulursun. Ennel cümletel ula ve thaniyete, birinci ve ikinci cümle tetekevvenu oluşuyor min fiilin ve failin ve mef'ulün bi, fiil, fail ve mef'ulü bih'ten oluştuğunu görürsün birinci ve ikinci cümlenin. Ve tecid, yine bulursun ennel cümlete thalithete, üçüncü cümle tetekevvenu fakat min fiilin ve mef'ulün bih, evet, fiil ve mef'ulü bih'ten, yalnızca fiil ve mef'ulü bih'ten meydana geldiğini bulursun, görürsün. Vel failu fail la yazharu daimen fi hâzihil cümleti. Evet, bu cümlede, bu gibi cümlelerde fiil sürekli bir şekilde ortaya çıkmaz, açığa çıkmaz. Yani zahir, isim zahir olarak gelmez, zamir olarak gelir. Vel an ikral emsiletel atiyete. Şimdi aşağıdaki örnekleri oku ve beyyin nev'al ef'ali fiha, ve o örneklerde bulunan fiilleri ne yap? Evet, beyan et, açıkla. Fiillerin türünü açıkla. Feta Ahmedül gurfete. Ahmet kapıyı açtı. Feta fiil mazi. Yadav Ahmedül melabise. Ahmet elbiseleri koyuyor. Fiil muzari. Feta fiil mazi. Geçmişteki bir fiil. Açtı. Yadav koyuyor. Yetenavelu Ahmedül aşa'e. Ahmet akşam yemeğini yiyor.
Evet. İstahdim el mis'ade. Asansörü kullan. İstahdim emir değil mi? Vada Ahmedül emti'ate. Ahmet el emti'ate eşyaları koydu. Fiil mazi. Hudil miftah. Anahtarı tut. Evet arkadaşlar. Buraya kadar ne yaptık? Fiilleri, çeşitlerini görmüş ve öğrenmiş olduk. Fiil mazi, fiil muzari, emir fiil. Şimdi kaidemiz. El fi'lu, fiil. Yekûnu madiyen, mazi olur. İntaha ameluhu, ameli bittiğinde, min kablu, daha önce. Daha önce eğer iş bittiyse bir fiilde buna biz fiili mazi diyoruz. Ev mudari'an veya fiil muzari olur. Yetimmu ameluhu fil hal evil istikbal. Şu anda veya gelecekte iş tamam olduğunda ona fiil muzari denir. Ev fiile emrin veya emir fiil denir bir fiile. Evet. Ve dolayısıyla manahu talep. Manası talep olan tabi. Manasında, içeriğinde talep olan bir fiile de ne deriz biz? Fiil, emir fiili deriz. Evet. Yeka'u ba'del fi'li, fiilden sonra bulunur. İsmun merfu'un, merfu bir isim, dalun, delalet eden, ifade eden, açıklayan, işaret eden, ala men fa'alel fi'le, işi kimin yaptığını ifade eden, işin kimin yaptığına delalet eden merfu bir, evet, isim gelir fiilden sonra. Ve yusemma hâzel ismu, bu isim isimlendirilir. Failen, fail diye isimlendirilir. İzâ tekaddeme alel fi'li, evet, fiilin önüne geçtiğinde, İzâ tekaddeme alel fi'li, fiilin önüne geçtiği vakitte, ma yedullu ala failihi, failine delalet eden, failine işaret eden, failini ifade eden bir isim fiilin önüne geçtiği zaman isteteral failu, fail gizlenir. Evet, gizli fail olur. Ve kezalike, ve aynı şekilde, bu şekilde, aynı şekilde diyelim. Yestetirul failu, fail gizlenir, fail gizlenir. Ma fil emri, emir fiiliyle birlikte lil müfredil müzekkeri, müfred müzekker için. Yani emir, emirlerin müfred müzekkerlerinin hepsinde arkadaşlar ne olur? Kesinlikle fail gizlidir. Entedir çünkü. Ente.
Evet. Kat bazen yusahibul fi'le, fiile arkadaşlık yapar. Vel faile faile ismun mensubun mensup bir isim dalun ala men. O kimseye işaret eden, delalet eden, o kimseye ifade eden ki vaka aleyhil fi'lu. Evet, fiilin üzerine vakı oldu. Yani fiilin kendisine vuku bulduğu, fiilin kendisine, o iş amel kendisine yaslanıldığı, kendisinde oluştuğu, evet, kendisinde oluştuğu kişiye delalet eden mensup bir isimle fiil ve faile bazen arkadaşlık edebilir. Feyüsemma isimlendirilir. İşte bu mensup olan isim el mef'ule bih, mef'ulü bih de ne yapar arkadaşlar? İsimlendirilir. Evet. Et-tedribu sabi'u. Yedinci alıştırmalar. Yedinci alıştırmamızda biz de fiili mazi, fiili muzari, emir fiillerinin bulunmasını istiyor. Vesale. Fiili mazi değil mi? Ulaştı. Ahmedu ila Mekke. Ahmet Mekke'ye ulaştı. İttece ilel funduki. Otele yöneldi. Fiil mazi. Ercu minke zelike. Bunu senden rica ediyorum, ümit ediyorum. Fiil muzari. Evet. Huve yahcizu gurfeten. O oda ne yapıyor? Rezervasyon yapıyor. Fiil muzari. Yahcizu fiil muzari. İmle hâzihil bitakate. Evet, emir doldur. Bu kartı doldur. Hel vecettel muvazzafe. Görevliyi buldun mu? Bak vecette. Fiil mazi buldun mu? A'tini bana ver. Cevaze sefer. Pasaportunu bana ver. Emir değil mi? A'tini bana ver. Vada Ahmedu emti'atehu. Ahmet eşyalarını koydu. Koydu. Fiil mazi. Vada. Testati'u ru'yetel harami. Evet. Mescid-i Haram'ı görebiliyor. Testati'u. Fiil muzari. Etesmehu li bizalike. Bana bunun için, yani bana bunu yapmama müsaade eder misin? Tesmehu. Semaha yesmehu. Evet, fiil muzari. Tefaddal. Buyur. Emir. Ya ahi min huna. Ey kardeşim buraya buyur. Hel tucedu gurafun haliyetun. Gurafun. Hel tucedu bulunuyor mu? Fiil muzari. Nahnu nu'iddu. Biz evet hazırlanıyoruz, hazırlıyoruz. At'imeten şehiyeten lezzetli yemekler hazırlıyoruz. Evet, nu'iddu fiil muzari. Tenaveltu ta'am. Tenaveltu. Evet, yedim. Fiili mazi, fiili mazi. Yemek yedim. Tafe Ahmedu bil Ka'beti. Ahmet Kabe'yi tavaf etti. Fiili mazi. Tafe.
Evet, burada bizden arkadaşlar beynil faile fi hadhil cümleti kema fil misal, örnekte olduğu gibi ne yapıyor bize? Failleri açıkla açıkla. Artık bunu da biliriz değil mi? Yani failleri açıklayamayacak durumumuz yok. Ama yine de beraberce ne yapalım? Bakalım. Evet. Vasala Ahmedu ila Mekke. Fail nedir arkadaşlar? Kim ve ne sorusuna cevap veren isme deriz. Vasale ulaştı. Kim? Ahmedu Ahmet. Ahmet ulaştı. İlâ Mekke'te Mekke. İmle doldur. Kim? Sen, ente. Müstetir zamir. Tafaddal ya ahi. Buyur ey kardeşim. Kim? Tafaddal. Müstetir zamir. Arkadaşlar. Damirun aynı. Damirun müstetirun. Hel necaha Muhammedun? Muhammed başarıya ulaştı mı? Başardı mı fil imtihanı sınavda? Necaha Muhammed. Evet, Muhammed. Naam huve necaha fil imtihan. Evet, o sınavda başarıya ulaştı. Burada necaha'da ne var? Gizli bir arkadaşlar. Ne var? Zamiri müstetir var değil mi? Zamiri müstetir. Gizli. O yüzden ne diyoruz biz? Necahanın altında aynen böyle buraya getirelim. Gizli bir. Bu da müstetir zamir dedik. Aynı şekilde evet, bu da müstetir zamir dedik. Devam edelim. Yemlehu Ahmedu. Evet. Burada fail nedir? Ahmet. Ahmet dolduruyor. El bitakate. Mesela yemlehu dolduruyor. Kim? Ahmedu Ahmet. İşte fail. Ahmet burada olacak. Evet, failimiz. İs'ad ale süllemi. İs'ad çık. Ale süllemi merdiven üzerinden çık. Yani merdivenle çık diyorsun. Kim? Ente sen. Dolayısıyla nedir burada? Zamiri müstetirdir arkadaşlar. Evet. Yani ente sen. Nahnu nüzâkiru duruse. Nüzâkiru biz. Nahnu. Bu da zamir müstetir oluyor. Niye burada müstetir zamir var? Çünkü nahnu önce gelmiş. Evet, nahnu'ya işaret eden nahnu diye gizli bir zamirimiz var. Nüzâkirunun altında arkadaşlar. Gizli özne diyoruz ona biz Türkçe'de. Hel yestati'u, aynı şekilde yestati'u. O da nedir? Gizli zamirimiz var. Müstetir zamir. He huve o yestati'u yapabiliyor, ebiliyor. Ru'yetel haram. Yani o adam veya o kişi Mescid-i Haram'ı görebiliyor. Yestati'u huve. Bunun da altında huve var. O görebiliyor. Hadara Ahmedu min Tanzanya. Ahmet Tanzanya'dan geldi. Kim? Ahmet. Dolayısıyla failimiz burada nedir? Ahmet'tir arkadaşlar. Failimiz kim sorusunun cevabı olan Ahmet'tir.
Evet. Çok güzel. Devam edelim bakalım. Burada ne diyor? لِمَاذَا كَانَ الْفَاعِلُ فِي الْجُمَلِ الْآتِيَةِ مُسْتَتِرًا. Şimdi bazı cümlelerde failler gizli gelir dedik. Gizli zamir olarak gelir. Değil mi? Göremeyiz biz onu. Niçin? Burada açıklama yapmış bize. Mesela imle hâzil bitakate, bu kartı doldur. Kim? Ente. Burada gizli zamirimiz ne? Ente. Sen. Değil mi? Peki niçin ente burada gizli bir zamirdir? Şimdi açıklıyor. لِأَنَّ الْفِعْلَ هُنَا, çünkü burada fiil fi'lü emrin, emir fiildir. Lil müfredi müzekkeri. Müfred müzekker için emir fiildir. Müfred müzekker emir fiil olduğunda yani karşındaki insan e, müzekker bir erkek ve ona o şekilde hitap ettiğinde arkadaşlar ne olacak? E, Tabii ki failimiz gizli olarak gelecek. Evet, imle ente demek yeterli olacak. Ki orada imle dendiği vakitte ente gizli olarak altında olduğu biliniyor. Huve necaha fil imtihan. O sınavda başardı. Peki buradaki necaha'nın altında ne var arkadaşlar? Hemen hüve var. Hüve. E hocam daha önce de gelmiş. İşte daha önce gelen fail değil. O müpteda. Daha sonra gelen necaha'nın altındaki hüve var. Dolayısıyla bu niçin görüyorsunuz ki niçin gizlenmiş burada? Zamir söylüyor. Takaddeme geçti alel fi'li fiilin üzerine ma yedullu ala faili failine delalet eden, failini ifade eden, failine işaret eden evet, bir zamir geçtiğinden dolayı veya bir isim geçtiğinden dolayı bazen isimle geçebilir. Dolayısıyla failine işaret eden bir şey geçtiğinde, bir isim geçtiğinde o zaman ne olur? Evet, bu gibi fiillerin arkadaşlar failleri gizli olur. Muhammedun, Muhammed yüzâkiru duruse. Evet, yüzâkiru. Çalışıyor. Buradaki gizli zamirimiz ne? Hüve. Çünkü Muhammed ondan önce geçmiş ve hüve'ye ne yapmıştır? İşaret etmiştir. İs'at ale süllemi. İs'at sen ne yap? Çık. Merdiveni çık. Merdiven üzerinden çık. Tamam. Merdivenle çık gibi mana burada. Yani merdiven üzerinden çık. Burada is'at ente gizli zamir nedir arkadaşlar? Entedir. Evet. Ente gizli zamirimizdir. Huzul miftahel an. Huz. Al. El miftahel an. Huz ente değil mi? Gizli. Niye? Çünkü emir müfred müzekkerdir. Ente. Sen.
El ummu tu'iddu ta'am. Anne yemeği hazırlıyor. Evet, burada el üm ne yapmıştır? Tu'iddun altında hiye vardır burada. Hiye vardır. O hiyeye işaret ettiği için tekrar zikredilmemiş ve gizli zamir olarak gelmiştir. Arkadaşlar diğerleri de aynı bu şekilde. Mesela yukaddimu hüve funduğa işaret eder. Burada ne var? Hüve var. Gizli. Huve. Evet. Nahnu nada'u'da ne var? Nada'u var. Nahnu var. Nahnu ne? Biz. Evet. İkra derken burada ente var. Çünkü emir fiildir. Ente. Evet. Taallem derken yine emir olduğu için öğren. El-lugatel Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim dilini öğren. Yine ente gizli faildir. Arkadaşlar buralarda. Evet. Şimdi burada da bizden cümle oluşturmamızı istiyor. Bir iki cümle oluşturalım. Fetaha Ahmedül Babe. Fetaha açtı. Fiil mazi. Kim? Ahmedu Ahmet. Neyi? El babe kapıyı açtı. Ve veda'a koydu. Kim? Ahmet. Gizli özne. Hüve. Neyi? Emte'atehu eşyalarını fil gurfeti odaya koydu. Evet, şimdi değiştiriyoruz Kemal'le. Fetaha Kemal. Kemal evet fiil mazi ve faili. Kemal açtı. Neyi? El babe. Mef'ulün bih. Kapıyı açtı. Ve vada emti'atehu eşyalarını koydu. Ve fil, fil gurfeti odaya koydu. Burada da ve vada'a hüve nereye dönüyor? Kemal'e dönüyor ve gizli bir ne var orada? Zamir failimiz var. Şimdi ne yapacağız? Fetaha müennes olduğu için fetahat diyeceğiz. Fetahat Fatımatu, Fatıma açtı. El babe. Buraya yalnız Fatıma'dan yeterlidir. Ve fetahat diyeceğiz arkadaşlar. Fetahat el Fatımete. Evet, Fatıma ne yaptı? Açtı kapıyı ve vadaat koydu. Bakın vadaat t'yi unutmayalım. Müennes olarak. Koydu ne? Emtiatehu değil. Ha diyeceğiz. Çünkü müennes olması hasebiyle eşyalarını koydu. Nereye? Fil gurfeti odaya. Bir daha okuyalım. Fetahat Fatımetül babe ve vada'at emtiateha fil gurfeti. Evet. Peki değiştirelim diyor. Fiil muzari yapalım. Tamam. O zaman Fatıma ile devam edelim. Yeftahu değil ne deriz? Teftahu. Teftahu açıyor. Fatımetu Fatıma el babe kapıyı.
Değil mi? Ve yada'u, bunu değiştirirsek fiil muzari, koyuyor. Emti'ateha, eşyalarını fil gurfet odaya koyuyor diye değiştiririz. Peki hocam raculan diyelim, o zaman ne diyeceğiz? Yeftah. Yeftahur raculane. Aynı şekilde. Yeftahu açıyor. Er raculane iki adam. El babe kapıyı diyeceğiz. Hocam onlar açıyor. O zaman ne diyeceğiz? Evet. Yeftahune. E, kadınlar açıyor. Yeftahne diye durumuna göre değiştirmeler yapıyoruz arkadaşlar. Peki burada ne demiş? Evet, burada on birinci alıştırmada birbirinize soru sorarak, soruları kullanarak ne yapın? Bir diyalog oluşturun, meydana getirin. Karşılıklı konuşun demiş. Mesela meta hadarta ila Mekke soruyorsun arkadaşına. Mekke'ye ne zaman geldin? Diyor ki hadartu ila Mekke kable yevmeyn. İki gün önce geldim mesela. Limaza, niçin geldin? Li, li etealleme el-lugatel arabiyyete. Arapça öğrenmek için mesela. Hel nezelte fi fundukin? Otele indin mi yani? Otele gittin mi? Naam. Naam. Nezeltu. Evet. İndim gittim. Eyne nerede? Otel nerede? Evet. Funduki benim otelim. Fi Mekketel Mükerremete, Mekke-i Mükerreme'de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde diyaloglar cevap vereceğiz. Peki. İstemi' vektub. Şimdi duyduklarınızı yazıyorsunuz. Ben birkaç kelime söyleyeceğim ve o söylediğim birkaç kelimeyi yazacaksınız. El-babe. Buradaki duyma yetimizi öğreniyoruz. El-kaleme. El-babu. El-kalemu. Aliyyun. Tenzaniyyun. Tamam. Evet, burada da arkadaşlar D ile D incedir biliyorsun. Daha, daha kalındır. Bunu za demiyoruz. Kimse za diyor, yanlış okuyorlar. O za diye bir şey olmaz. La'dır o. Evet. Derbün, darbun.
Dir'un, dar'un. Durusun, durusun. Meda, meda. Ferdun, ferdun. Hadde, hadda. Hadde, hadda. Beyde, beydun. Nefede, nefeda. Naam. Fi Afrika söylediğimi buradan bulup hemen işaretliyorsunuz. Ba'de en mele'e bitaqatel funduk. Fi gurfetin biseririn vahidin. Temanine riyalen. Kariben minel gurfeti. Minel vahideti ile'r rabi'ati sabahan. Tafe tavafel kudum. Seriran ve sıvanen ve mekteben kebiran. İmle kurallarına göre yaz. Arkadaşlar buradaki verilen cümleleri ne yapıyoruz? Defterimize yazıyoruz. Kara'a Muhammedun sureti Taha ve Yasin. Muhammed Taha ve Yasin suresini yazdı. Tabi manasını bilmemiz güzel. Buradaki önemli olan yazı, elimizin yazıya alışması. En az ikişer üçer cümle yazmaya çalışalım. Bir de ayet okuyalım. Allahu nuru semavati vel ardı. Allah göklerin ve yerin nurudur. Evet, bunları yazın diyor. Estati'u ebiliyorum. En akra okuyabiliyorum. Velakin la estati'u en ektub yazamıyorum. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Hâzâ huvel mescidul haram. İşte bu mescid-i haram. Ve hâzihel ka'betul müşerrefe. Bu da Kabe-i Muazzama. Haulâi ihveti. Bunlar benim kardeşlerim. Ve ha ve ulaike evladi. Bunlar da benim çocuklarım. Ve hâzâ ammi. Bu yakındaki de benim, evet, bu yakındaki adam da benim nedir? Ammi, amcamdır. Ulaike uzak için, haulâi yakın için. Yakındaki kişiler benim kardeşlerim, uzaktakiler benim evlatlarım. Şu yakındaki tek kişi de benim amcam. Evet.
Bunları yazın diyor. Şimdi burada da bu verilen dört cümleyi üçer beşer defa yazın diyor. Vakkir el-kabira diyor. Ne demek? Büyüye, büyüye saygılı ol. Vakkiril kabira. Büyüye ne yap? Saygılı ol. İrham es-sagira. İrham es-sagira. Ne demek? Küçüğe şefkatli ol. Küçüğe şefkatli ol. Vasil fakira. Vasi, vasa bunlar şu mübalağa babından. Vasil fakira. Evet, fakirle paylaş. Fakirle paylaş. Fakire destek ver. İhterimin nazira. Nazir da denk. Yani arkadaş manası burada. Arkadaşına hürmet et. Dostuna, arkadaşına da yoldaşına, arkadaşına hürmet et. Manalarında bunlarda ne yapın? İkişer üçer defa yazın diyor arkadaşlar ve Edders-ü Sâlisi üçüncü derse gelmiş bulunmaktayız. Allahu Teala'ya sizleri emanet ediyorum. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Derslerimizi beğenmeyi ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Ve kanalımızı takip edelim. Diğer önemli derslerde bir göz atalım inşallah.